Alırız ki dördüncü periyotta B grubu başladığı için bir hataya düşmeyelim diye. A, Y'nin e, proton sayısını on bir alarak üçüncü periyot bir A alkali metal olduğunu düşünürsek o zaman X'in proton sayısı on eder. İkinci periyot sekiz A soy gazı olur. Z'nin proton sayısı da on beş eder. Üçüncü periyot beş A grubunda olur. Ama Y dördüncü periyot alkali metal olsaydı proton sayısı on dokuz olurdu. Dördüncü periyot bir A. O zaman X'in proton sayısı on sekiz ederdi. Üçüncü periyot sekiz A. Z'nin proton sayısı yirmi üç ederdi. Dördüncü periyot beş B. üç A'da olanın üçüncü periyot beş A grubunda olanın son katmanında beş elektron varken dördüncü periyot beş B'de olanın son katmanında iki elektronu vardır. Çünkü arkadaşlarım beş B'de olabilmesi için dört S iki, üçte üç ile bitmesi lazım. D kaçıncı katman, e, katmanda yer alır? Üçüncü. Bunun son katmanı dörttür. dörtte iki elektron olur. O zaman bakalım yargılara. Kesinlik sorusu kesin, kesin doğru istiyor. X soy gazdır. X iki durumda da sekiz A soy gaz çıktı. Doğru. Bir doğru. <clears throat> Z'nin elektron diziliminde son katmanda eğer beş A'daysa beş, beş B'de ise üç elektron var. Kesinlik yok. Her iki durumda da Y ile Z'nin katman sayısı eşit oldu. Ee, üstteki ihtimalimizde ikisi de üç katmandan, alttaki ihtimalde de ikisi dört katmandan oluştu. Bu yargımız da doğru oldu. O zaman cevabımız bir ve üç oldu.